Evet değerli olta sahipleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, hasarlı oltalarımız gelmeye devam ediyor. Yine bunlardan bir tanesiyle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi şu çatlak bölgeyi şuradan başlayarak yaklaşık kırk kırk beş santim kadar uzuyor. Lütfen oltalarınızı ara sıra kontrol edin. Bu çatlaklar önemli. Tamirden sonra görüşelim. Evet değerli olta sahipleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Videomuzun başında e, oltamızın kırık halini görüyorsunuz. Boydan boya yaklaşık kırk santime uzanan bir çatlağı söz konusuydu. E, bu tamiri biz gerçekleştirdik. Oldukça etkili, sağlam bir tamir oldu. Onu söyleyebilirim. Lütfen oltalarınızı kontrol edin. E, tabii ki bu kullanmanıza, ufak tefek çatlaklar kullanmanıza engel olmayabilir ama kullanmanız halinde olta ve kamışınıza ciddi bir zarar verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bize bu konuda WhatsApp'tan resim atıp soru sorabilirsiniz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, hepinize bol bereketli avlar diliyorum. Teşekkür ederim.